Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gözleme yapacağız. Ben hamurumu yaptım. Su, un, tuz, bir kaşık şeker ve mayayla oluşan bir hamurdu. Böyle biraz dinlendireceğim ben bir 40 dakika. Üstlerini örtersem kabuklanmaz en azından. Ispanaklı bir gözleme yapacağız. Ispanaklarımı doğradım. Birazının içini şimdi yapayım ben. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum ben. 1 fincan sıvı yağ ekliyorum. Evet, içini de hazırladık. Şimdi hamurumuzu açalım. Hamurumuz gayet güzel dinlenmiş. Azıcık un serpiyorum altına. Bir hamurun da üstünü kapatıyorum. Kontrollü bir şekilde açıyoruz. İçimizi koyacağız şimdi. Ben kaşık getirdim. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar.
Bir tabak yardımıyla şöyle çeviriyoruz. Geriye kalan hamurumuzu topluyoruz. Düzenli oluyor çünkü. Tavama alıyorum. Aynı şekilde öbürlerini de açacağım. Tavama ekliyorum bunu da. Bunu da ekliyorum. Şimdi ocağa götüreceğim. Çok güzel pişiyorlar. Bir yandan buraya da hepsini yaptım. Düzelttim. Sürekli çevirerek içinin de pişmesine yardımcı oluruz. Arkadaşlar ben böyle kesiyorum. Hizadan bırakıyorum böyle. Evet, gözlemelerimiz hemen hemen bitti. Şunu da bir böyle keseyim sizin için. Harika oldular. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Çok teşekkür ederim.